Egeyön TV'nin değerli izleyenleri, bugün İzmir'de yepyeni bir programdayız. Tanışalım. Kimlerle tanışalım? Öncelikle Denizli hemşerimizle, Denizli hemşerimiz Ahmet Tepe ile tanışalım gari diyoruz. Sayın Tepe, hoş geldiniz programımıza. Gerçi biz geldik. İzmir'de yıllardır oto alımsatım işiyle uğraşıyorsunuz. Kısaca bize bir kendinizi tanıtır mısınız?
Ben Ahmet Tepe benim adım. Denizliyim, Çallıyım. Burada doğdum, büyüdüm ama hala ilişkimiz kesilmedi. Denizli'ye gidip geliyoruz. Yakınlarımız, akrabalarımız orada. Burada.
Bildiğim kadarıyla Denizli'den evlisiniz değil mi yine?
Evet efendim. Evet, Denizli'den.
Nereden?
Hançalar köyünden evliyim ben. Kendimiz de Hançalarlıyız zaten. Babam 1969'da İzmir'e gelmiş. Diş teknisyeni kendisi. Biz de esnaflık yapıyoruz. Oto alımsatım işiyle uğraşıyoruz. Otokent'teyiz 20 yıldan beri. Hizmet vermeye devam ediyoruz Tepe Motors olarak.
Şimdi değerli izleyenleri, Egeyön TV izleyenleri, eskiden yıllar önce diş fakülteleri olmadan önce Türkiye'nin neresinde elinde kerpiden, şimdi diş teknisyeni diyorlar ya, böyle bir dişçi görseydiniz o Hançalarlıydı. Çünkü Türkiye'nin her yerinde değil mi? Yüzlerce. Siz de biliyor musunuz diş çekmesini?
Ben de yaptığım bir dönem o mesleği. Sonra tabii okul olmadığı için bıraktık. Bu mesleğe döndük.
Evet.
20 yıldan beri bu ticareti yapıyoruz. Memnunuz. Çocuklarımla beraber Tepe Motors'un çatısı altında işletmemizi devam ettiriyoruz.
Şimdi tanışalım gari bölümünde Denizli'yi tanıyoruz mu?
Tabii abi, tanımaz mıyız ya? Denizli memleketimizi tanırız tabii ki de.
Gidip geliyor mu Denizli'ye?
Geliyoruz, gidiyoruz, geliyoruz. Yılda 3 kere 5 kere.
Şöyle Denizli'yi bir dakikada tanıt desem, bana nasıl tanıtırsın Denizli'yi?
Abi Denizli'de deniz olsa İzmir'den 10 kat daha güzel bir şehir. Yaşanacak bir şehir. Ama işte biz de denize alışmışız burada. Bir o eksiği var, yoksa yolları, caddeleri, insanları yani kıyaslanamaz hiçbir yerle. Ben İzmir, Türkiye'nin çoğu yerini gezdim bu iş sebebiyle. Yani öyle sıcakkanlı, rahat, insanlar anlayışlı.
Şimdi ben Denizli'ye gitmek istesem, Alican Denizli'ye neresine git dersin?
Abi Denizli'de yani biz genelde köyümüze gidiyoruz.
Ha?
Hançalara gidiyoruz.
Hançalar'a gidiyorsun.
Evet.
Evet.
Evet. Ama Denizli'de zaten aman aman böyle çok çok büyük böyle bir geniş bir yüz ölçümü yok ama Pamukkale merkez tarafında birkaç yer var.
Bir Pamukkale'ye.
Teleferik tarafı. Yani zaten gidecek yerler belli. Yetiyor onlar da zaten. Yani bir kahvede otursak bile yeterli yani <laughs> orada oranın havası
Yani. Ya Alican sen Denizli'ye gitsen bir Pamukkale'yi göreceksin. Bir Laodikya'yı göreceksin değil mi?
Aynen öyle.
Veya bir Denizli'yi göreceksin. Peki Denizli'ye gittiğinde ne yemesini önerirsin?
Abi Denizli'ye gittik mi biz? Orada tas kebabı yeriz. Güzel kuyu kebabı. Kuyu tandır, özür dilerim. Kuyu tandır yeriz.
Tandır.
Evet.
Evet.
Kuyu tandırı yeriz abi. Ondan sonra keşkek yeriz bol bol. O düğünlerde. Yani
Hançalarda da bir şöyle çorba içersin.
hançalarda çorba içeriz abi. Yani her şey yenilebilir. Ben üzümümüz var güzel.
Üzümümüz var değil mi üzüm?
Ondan sonra elmalarımız güzel, üzümümüz güzel. Yani var.
Yani güzel şeylerimiz.
Sıkıntı yok. Her konu her şey yetişiyor. Verimli topraklar var yani. Güzel, evet.
Yakında gittin mi?
Yakında gittim. Evet, 3 hafta önce gittim en son. Güzel, havası güzel, suyu güzel abi. Yani insan rahatlıyor orada. Ama tabii biz bir haftadan fazla duramayız orada.
Evet, her şey çok güzel ama bir haftadan fazla duramayız dedi sevgili kardeşim Tepe ve çok teşekkür ederim.
Rica ederim abi, çok memnun oldum. Teşrif ettiniz. Allah razı olsun.
Daha sık sık geleceğiz.
Her zaman beklerim.
Yani sizlerle, genç, dinamik insanlarla sık sık buluşacağız ve otomotivle ilgili bir program yaptığımızda mutlaka seninle röportaj yapmaya devam edeceğiz.
Eyvallah. Her zaman bekliyorum abi, evet.
Değil mi?
Her zaman bekliyorum. Buyurun gelin. Değerli abilerimiz, kardeşlerimiz buyursun gelsin. Çayımız kahvemiz her zaman var. Denizli olması şart değil. Her bölgeden her insan başımızın üstünde yeri var.
Tamam. Alican, şimdi otomotivle ilgili bir program yapacak olursak öncelikle Alican'la da sınıf arkadaşı çıktılar Sayın Tepe ve güzel konularda deneme süreçlerine birlikte olmak dileğiyle diyorum. Evet, Tanışalım Gari programının bugünkü bölümünde Tepe Otomotiv'deydik. Ahmet Tepe ile röportajımızı yaptık. Bir farklı programda yine birlikte olacağız.